Bondita'yı bulmama yardım et. Sen benim son umudumsun. Bondita'yı tanıyorsun ve buraları da gayet iyi biliyorsun. Sana bütün kalbimle yalvarıyorum. Bondita'yı bulmama yardım et lütfen. Lütfen Rusya Bay.
Sana nasıl güveneyim ki? Gözlerinde Bondita'ya dair çektiğin onca acıyı görebiliyorum. A fakat onu bir daha kapının önüne koymayacağın ne malum? Bir daha terk edilmiş damgası yemeyeceğinin bir garantisi var mı yani?
İyi misin?
Rusya Bay, güven bana lütfen. Aynı hatayı bir daha yapmayacağım.
Ses ver yeter. İyi misin?
Dinle beni. Defaatle buraya gelip Bondita'yı arayıp durmam, onun için endişelenmem nedenle pişman olduğumu göstermiyor mu? Ne kadar yanlış yaptığımı Bondita'yı kaybedince anladım. Hatamı düzelteceğim. Lütfen bana yardım et. Rusya Bay, sana yalvarıyorum.
Sana inanmamı istiyorsun değil mi? Peki o halde. Tamam o zaman. Eli kılıçlı bekçilerin beklediği şu kapının ardına geçiver lütfen. Önce hayatının bir önemi olmadığını ispatla. Bakalım neler yapabileceksin. Vay canına, Bondita'nın kocası ne kadar da cesurmuş. İyiyim ben. Gidebilirsiniz. Bondita'yı bulacak kadar cesur olduğunu gördüm. Onu bizzat sen kurtarabilirsin. Buraya yeni gelenler oldu. Sana söz veriyorum ki onu bulacağım. Eğer Bondita o yeni gelenlerin içindeyse bu gece Tarabay'ın mekanının önüne yeşil bir mendil bırakacağım. Ama eğer kırmızı bir mendil bırakırsam bil ki Bondita orada değildi. O zaman umudunu kes. Hoşça kal küçük bey.
Çok teşekkür ederim. Bondita. Yakında bulacağım seni.
Bu kayınpederim, bu da Pari. Ne yazıyor bunun üzerinde? Hem bunu niçin hazırlamışlar acaba? Nereden bileceğim ki? Kocam ve Pari dans yarışmasını mı kazanmış acaba? O yüzden mi gazetenin üstünde fotoğrafları var? Hayır. Nasıl olabilir ki bu? Pari abla benim yüzümden kör olmuştu. Ey Tanrım, lütfen Pari bir an evvel iyileşsin.
Peki o zaman neden fotoğraflarını basmışlar?
Yeni gelen kızların fotoğraflarını odasında saklıyor.
Evet, burada kesin Pari'nin kocamın en yakın arkadaşı olduğu yazıyordur.
Peki kayınpederinin ne işi var burada?
Hmm, orasını düşünmemiştim. Üçünü de ilgilendiren bir şey olmalı ama. Acaba ne olabilir? Düşün, düşün. Ne yazıyor acaba burada?
Tanrım. Umarım Rusya Bay yeşil mendil bırakır kapıya.
Bekle burada.
Şey ben önemli bir işle meşguldüm. Neden getirdin beni buraya? O kağıtta kocamla ilgili ne yazıyor onu öğrenmeye çalışıyordum.
Ben de buraya o yüzden getirdim zaten. Burada sadece şu bıyıklı adam okuma yazma biliyor. Bekle burada. Çağıracağım onu, tamam mı?
Gerçekten mi? Bu kağıtta kocanla ilgili ne yazdığını sonunda öğreneceksin Bondita.
Rusya amma da sersem. Bana atacağı kazıktan haberim olduğunu hiç bilmiyor. Munmun'un kocasıyla buluştuğunu gayet iyi biliyorum.
Anirudh'la buluşup konuştuktan sonra Rusya'nın buraya gelip Munmun'u arayacağından kesinlikle eminim.
Ne yapacaksınız peki şimdi?
Çabuk kızı odasından alın. Yerine yeni gelenlerden iki kız koyun.
Sen benimle geliyorsun, tamam mı? Sen de burada yatacaksın.
Ha şey, bunu okuyabilir misin? Kocamla ilgili ne yazıyor merak ettim. İyi miymiş o? Roy Chaudhary'nin malikanesinde festival kutlaması mı varmış acaba? Ve ben olmadığım için hazırlıkları Pari yapıyormuş, öyle değil mi?
Sadece festival hazırlıkları değil. Bu kız artık her şeyi yapıyormuş.
Anlamadım.
Kocam kocam dediğin adam o kızla nişanlanmış yani. Sen hep onu düşünüyorsun ama o seni unutmuş bile.
Bu nasıl olur? Kocam ve Pari çocukluk arkadaş. Aralarında bir şey olamaz.
Bir zamanlar evet. Ama şimdiye çoktan evlenmişlerdir. Yaptığın hata yüzünden kocanın seni evden attığını söylemiştin. Ama bence bu işin bahanesi olmuş. Kocan bu güzel kızla evlenmek için atmış seni evden. O kadar belli ki bu.
Artık aramızda hiçbir bağ kalmadı Bondita.
Evet, Soraya çok haklı bence. Bir şey soracağım. Sen köyde öyle aşağılanırken kocan seni orada öylece bırakıp yanına gelmemişti değil mi? Neden Soraya?
Senin kocan ne o zaman gelmişti, ne de şimdi gelecek, anladın mı?
Seni sonsuza dek terk etti.
Evet. Erkekler böyledir işte. Arı gibi her çiçeğin peşinde koşarlar.
Şimdi o yeni karısıyla gününü gün ediyordur.
Ve sen, sen artık onun için silik bir hatıradan başka bir şey değilsin.
Bonditan burada değil, Bay Anirudh.
Rusya Bay kapının önüne kırmızı mendil atmış. Demek ki Bondita içeride değil.
Ama o neden öyle bir şey yapsın ki? Evden gittim sadece. Neden benimle olan bağını koparttı ki? Bunu ona sormak istiyorum.
Nasıl soracaksın peki onu bulup?
Mektup yazacağım.
Bondita nerede acaba? Tanrı'ya şükürler olsun ki böyle bir ortamda değil. Peki onu nasıl bulacağım?
Düşman içeriden de olsa, dışarıdan da olsa onu alaşağı etmek hiç zor değil. Hem de hiç. Şunu kafana iyice sok Munmun'un kocası. Artık onu elimden hiç kimse ama hiç kimse alamaz.
Sevgili Anirudh'cum. Keşke o öğretirken alfabeyi düzgün öğrenseymişim. O zaman mektubu yazabilirdim. Neden tekrar evlendiğini de sorardım. Pali neden böyle bir şey yaptı? O beni gerçekten çok severdi. Güvenini kırdığım için kocam beni cezalandırıyor mu yoksa? Peki anirudh benim güvenimi nasıl kırar böyle?
Benim için mektup yazabilir misiniz acaba?
Yardımcı ol.
Tamam. Ver.
Sana çok ama çok kızgınım. Benim kızgın oluşum acaba senin hala umrunda mı? Gelip gönlümü alacak mısın kızgın olduğumu bilsen? Ben senin istediğini yapmadım mı? Benim evden gitmemi istedin. Ben de gittim işte. Yüzünü bir daha görmek istemiyorum dedin. Ben de bir daha hiç karşına çıkmadım. Sana yalan söylemekle hata ettim biliyorum. Ama sen kendi hatanı kabul edecek misin? Evden gitmemi bilerek mi istedin yoksa? Sen bana Pari'nin çocukluk arkadaşı olduğunu söylemiştin. O halde niçin onunla evleniyorsun ki? O gün bana yalan söyledin Anirudh. Cevap ver bana, söyle. Yalancı olan ben miyim yoksa sen misin? Söyle, asıl yalancı kim? Yazdın mı bunları?
Evet. Her şeyi yazdım. Birkaç güne postacı gelir, mektubu ona veririz. Tamam mı?
İyi misin Sampurna?
Nasıldır acaba? Bondita kim bilir ne haldedir?
Dünden beri endişeleniyorsun. Bir şey yemiyorsun. Bir şeyler ye.
Aç değilim. Aklım Bondita'da. Hiç iştahım kalmadı.
Bak. Anirudh onu bulmaya gitti. Öyle değil mi? Onu bulup getirecektir. Eğer Bondita'nın başı dertteyse Anirudh'un da başı derde girebilir.
Biliyorum ama zaten başlarına gelmeyen kalmadı.
Haklısın Sampurna. Ama onları kaderin birleştirdiğini sen söylememiş miydin? Eğer kader onları ayırmaya karar verdiyse yine birleştirir, merak etme. Bondita döndüğünde ondan özür dileyeceğim. Onu çok yanlış anladım. Büyük bir hata ettim.
दूर तक है एक उदासी आ
मैं कहाँ रे, आत्मा तक कांपती है कोई न मेरा यहाँ रे। एक दबी सी आँच मन में डरा डरा सा धुआं रे, नर्क जैसी ये जगह है कौन मुझको बचाए। भीड़ में अब ढूंढूं चेहरा तेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा।
मैंने कहा था साथ रहूंगा, बनूंगा मैं तेरा साया, पर तेरे संग कुछ कदम भी मैं नहीं चल पाया। तू सही थी तेरी उलझन मैं समझ ही न पाया। तू गई तो क्यों न जाने कोई कमी सी लागे रे, मेरे दिल में जागा दर्द तेरा। रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा।
Mektup yazmanın ne gereği vardı ki? Kocası buralarda biliyorsun değil mi? Etrafım resmen sersemlerle dolu.
Neden yazayım ki? Sence bana söylediklerini falan mı yazdım? O mektupta yazdıklarımın söyledikleriyle hiç alakası yok. Mektuptan bir şey anlamaz.
Kes! Kes dedim sana! O kızın ne kadar zeki olduğunu biliyorsun öyle değil mi? Onun papuç kadar dili var, görmüyor musun? Daha sonra pişman olacağın hiçbir şey yapma, anladın mı beni? Bondita'nın ailesine boş bir kağıt bile gitmemeli.
Tamam.
Eve gidelim mi artık? Hadi. Ne oldu Sampurna? Bekle. İç hadi. Su iç.
Ne oldu? İyi misin? Hey! Sampurna, banyoya git. Sanırım Sampurna'ya verdiğim meyveler bozuktu. Sampurna! Gel şöyle. Gel. Otur biraz hadi. Biraz dinlen. Sonra da doktora gideriz. Tamam mı? Gidip bir test yaptıralım. Hem zaten evdeki herkes çoktan doğaya gitti.
Git, bul şu mektubu. Derhal bul getir. İster yak, ister yırt. Yeter ki yok et.
Çantamı neden açtın? Hem de benden izin almadan. Söyle. Bu yaptığın ayıp değil mi?
Şey ben...
Annem bana niyeti kötü olan insanların doğruları konuşmakta zorlandığını söylerdi. Söyle, ne çalmaya çalışıyordun?
Aman tanrım, gece burada uyumuş. Sampurna, uyan. Önce şuna cevap vereyim. Soran olursa bugün işe erken geldim derim. Sonra da Sampurna'yı gizlice dışarı çıkarırım. Alo.
Alo Sorap. Telefonu senin açtığın iyi oldu.
Nasılsın? Neredesin? Evdeki herkes seni çok merak ediyor. Nerelerdesin?
İyiyim Sorap. Kalküta'dayım, Hiramandi'de.
Ama ne işin var orada?
Bondita, Bondita Rusya Bay'ın mekanında yok. Ne tuhaf ki burada onun yeri gibi birçok mekan var. Burada Bondita'yı bulmaya çalışıyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bence sen yanlış anladın. Ve bu yanlış anlama seni Hiramandi'ye kadar sürükledi. Hem de sırf birini, bir kızın oradan tatlı aldığını söylerken duydun diye. Bu bir başkası da olabilirdi. Öyle değil mi?
Hayır Sorab. Kalbim o kadar tatlıyı alsa alsa Bondita'nın alabileceğini söylüyor. Bunu Bondita'dan başkası yapamaz.
Monmon, canım, ne diye çalsın? Kocan için yazdığın mektubu arıyordu sadece. Şehre inmeyecek miyim bugün ben? Gitmişken de postaneye veririm diye düşünmüştüm.
O zaman neden beni uyandırıp sormadın? Ben mektubu yastığımın altına koymuştum. Ama mektup nerede?
Ne arıyorsun?
Mektubum nerede? Onu yastığımın altına koymuştum.
O mektup mu? Yastığının altındaki hani.
Evet, o mektup.
Ben ondan kayık yapıp suda yüzdürdüm.
Pekala, diyelim ki onları Bondita sipariş etti. Ama biliyorsun değil mi? Kim buradaki kızlara tatlı alır ki? Böyle yerlerdeki kızlara kimse iyi davranmaz. Ayrıca tatlıların nereye teslim edildiğini söylemedin. Yani tatlıları taşıyan araba o an sadece yoldan da geçiyor olabilir. Tatlıları taşıyan arabanın Hiramandi'ye gittiğinden nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Bunu bilemezsin.
Haklısın Sorab. Belki de Bondita Hiramandi'de değildir. Belki başka bir yerdedir. Belki de burada vaktimi boşa harcıyorum. Belki de boşa, boşu boşuna kürek çekiyorum. Neyse. Sorab, biraz paraya ihtiyacım var. Bana biraz para ayarlayabilir misin? Böylece Bondita'yı arayabilirim.
E, tabii, neden olmasın? Orada tanıdığım bir sürü tüccar var. Ben onlarla konuşur hallederim. Sen merak etme.
Yağmur yağdı da dışarıda su birikmişti. Çok eğlendik. Uyuyorsun diye seni uyandırmak istemedik. Aa, aa! Neden yaptın bunu bana? Ben sana ne yaptım ha? Ne yaptım sana?
Bunu nasıl yaparsın?
Söylesene.
O mektubu kocama yazmıştım.
Hı. Aa!
Ona verecektim.
Hı.
Elimden kurtulamayacaksın.
Hey! Yeter artık.
Belki de Sorap haklıdır. Bondita Hira Mandi'de olmayabilir. Başka bir yerde herhalde. Vaktimi burada boşa harcıyorum. Toparlanıp gitmeli ve onu başka bir yerde aramalıyım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.